Yasa dışı bahise kırmızı kart. Size yasa dışı bahis yani bir kupon getiren falan olduğu zaman hani yasa dışı sitelerden oynamayalım.
Zaten buraya gelenlerin hepsi ya, ya, yasal oynarlar. Yasal olmayanlar oynamazlar. Buraya geliyorsa adam biliyor.
Sitelerden oynadığınız zaman büyük idari yaptırım cezaları var. O yüzden yasa dışı sitelerden oynamayın. Bazı sitelerin de e, sahtelerini
E, yasa dışı bahis oynatma suçunun cezası üç yıldan beş yıla kadar hapis ve on bin güne kadar adli para cezasıdır. Bunun yanı sıra yasa dışı bahis sitelerinde kumar oynamanın cezası beş bin T L ile yirmi bin T L arasında değişmektedir. E, bu gibi kötü sonuçlar vatandaşlarımızın aile içi şiddet olaylarına karışmalarına da sebebiyet vermektedir. Biz e, müvekkillerimize bu konuda yasa dışı bahis sitelerinde kumar oynamamalarını tavsiye ediyoruz.
Selamünaleyküm. Da iddialar çoğaldı. Çoğaldı. Tamam mı? Bu
Liglerin başlamasıyla beraber e, iddia bayilerine yoğunluk arttı ama ülkemiz genelinde e, bakıyoruz yasa dışı bahis sistemleri açıldı. Sağ olsun Emniyet Müdürlüğümüz tarafından siber polisler gerekli uyarılarımızı yaptı. Yasa dışı bahis demek ülkemizde oynanmış bir kumardır. Biz bu kumara karşıyız. Yasa dışı bahise son.
biz hemen geliriz. Ekip yönlendiririz. Gerekli işlemler başlatırız kişiler hakkında. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam, buyurun.
Siber suçlarda
Buyurun, hoş geldiniz.
yasa dışı bahiste hani kazandım şu kadar tutar
Bu tabii bu şeyler aile içine de bir engel oluyor ve aile içi şiddet, geçim sıkıntısı, her şey oluyor. İnsan mesela cebinde üç kuruş beş kuruş oluyor, onu gidiyor ona basıyor. Onlar yani sıkıntı. Bilmiyorum yani. Bunun önüne geçilmesi lazım. Çok kötü bir şey çünkü. En kötü şey internet üzerinden banka şeyleri internet üzerinden olmasın. Yani telefon bir telefon uzakta olmasın. Kartlarıyla işlem yapsınlar. Yani internet üzerinden işlem yapmasınlar. Çünkü öyle olduğu sürece daha fazla kişi bu yanlış sitelere veya bu bahis sitelerine daha çabuk alışabiliyor. Daha çabuk ulaşabiliyor yani. Ama böyle oldu mu ulaşamıyor ve ya iyi bir şey değil ya.
oynuyor. İnternet.
E, siteler var. Buralardan oynanacak. Yasa dışı bahis sitelerindeki dediğin gibi idari işlem başlatılıyor ve büyük para cezaları var. Yani güvenli sitelerden, bayilerden oynanır. Ya da şans oyunlarını oynayan bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası var. üç bin güne kadar adli para cezası.